Denklem sistemleri iki. Kolaydan zora. Konu özeti ve soru çözümü. Köklü ifade içeren denklemler. Köklü ifade içeren denklemlerde bir tane köklü ifade varsa eşitliğin bir tarafında yalnız bırakılır. İki, iki köklü ifade varsa köklü ifadelerin her biri eşitliğin farklı taraflarına yazılarak her iki tarafın karesi alınır. Ve çok önemli bir not. Köklü ifade içeren denklemleri çözdükten, çözdükten sonra bulunan köklerin sağlaması yapılmalıdır. Burada arkadaşlar bakın sağlama yapılmalıdır. Çok önemli. Sağlamayan kökler çözüm kümesinden atılmalıdır. Evet, orta soru. Burada bir tane köklü ifade var. Bu denklem denklemin çözüm kümesini istiyor. Bir tane köklü ifade varsa bu eşitliğin bir tarafında yalnız kalmalıdır demiştik. O halde eksi kök x eksi biri sağ tarafa, üçü de sol tarafa atalım. Bu durumda x eksi üç eşittir kök içerisinde x eksi bir oluyor. Daha sonra arkadaşlar eşitliğin her iki tarafın karesini alacağız. X eksi üçün karesi eşittir karekök x eksi birin karesi. Kare karekökü yok ediyordu. Burada x eksi üçün karesini açtığımızda x kare eksi altı x artı dokuz elde edeceğiz. Bu da eşittir x eksi bir. X eksi biri sağ, sol tarafa attığımızda x kare eksi yedi x artı on eşit sıfır elde edeceğiz. Ve bunu çarpanlarına ayırdığımızda da x, x diye burası da eksi beş, eksi iki. Bakın çapraz çarpıp topladığımızda ortadaki terimi veriyor. O halde arkadaşlar e, burada x eksi beş, x eksi iki şeklinde çarpanlarına ayırmış oluyoruz. Bu durumda x eşit beş ve x eşit iki olmak zorundadır. Peki bunlardan e, bu denklemi sağlamayan var mı? Bakalım. X eşit beş için baktığımızda arkadaşlar beş eksi kök içerisinde beş eksi bir oluyor. Bu da beş eksi kök dörttür. Yani beş eksi ikidir. beş eksi iki de nedir arkadaşlar? üçtür. E, bu sağlıyor. ikiye bakalım. X eşit iki için baktığımızda e, iki eksi kök içerisinde iki eksi bir oluyor. Bu da iki eksi kök birdir. E, kök bir birdi. Yani iki eksi birden bir buluyoruz. E, bu arkadaşlar sağlamıyor. Gördüğünüz gibi sonuç üç değil bir çıkıyor. O halde x eşit ikiyi çözüm kümesine de dahil etmiyoruz. Dolayısıyla bizim çözüm kümemiz sadece beşten oluşuyor. Evet, orta soru. Kök içerisinde üç artı kök x eksi bir eşit iki denkleminin çözüm kümesini soruyor. Burada arkadaşlar köklü ifade zaten eşitliğin bir tarafında yalnız. O halde her iki tarafın karesini alarak başlayalım. Kare, kare kökü yok ediyordu. O halde üç artı kök içerisinde x eksi bir eşittir dört elde edeceğiz. Şimdi bu durumda bakın bir tane daha karekök var. E bunun da yalnız kalması gerekiyor. üçü ne yapıyorum? Sağ tarafa atıyorum. Bu durumda x eksi bir eşittir bir olacak. Ve her iki tarafın arkadaşlar karesini alırsak, yani kök içerisinde x eksi birin karesi eşittir birin karesi. Kare karekökü yok ediyordu. X eksi bir eşit bir olacak. Ve buradan arkadaşlar x eşit iki elde ediyoruz. Peki bu iki bu denklemi sağlar mı? Hemen bakalım. X eşit iki için kök içerisinde üç artı kök içerisinde iki eksi bir. Bu da eşittir kök içerisinde üç artı kök bir birdir. O da kök dörtten iki elde ediyoruz. Yani e, sağlaması doğru. O halde çözüm kümesi sadece ikiden oluşuyor arkadaşlar. Evet, bu da zor bir soru. İki tane köklü ifade var. İki tane köklü ifade varsa arkadaşlar bunlar eşitliğin bir tarafında bulunmalı. Zaten hazır olarak vermiş. O halde e, devamında karesini almak gerekiyordu. Biz de karesini al- alalım. Karesini aldığımızda arkadaşlar bakın burada sanki a eksi b'nin karesini alıyormuş gibi düşünün. Bunu nasıl alıyorduk? A kare eksi iki a b artı b kare şeklinde alıyorduk. O halde burada kök iki x artı üçü a, kök x artı biri de b olarak düşündüğümüzde nasıl açacağız? Kök iki x artı üçün karesi diyeceğiz. Eksi iki çarpı kök iki x artı üç çarpı kök x artı bir. Sonra artı kök x artı birin karesi diyeceğiz. Eşittir birin karesi de birdir. Burası kare karekökü yok ettiği için iki x artı üç olacak. Eksi bu da kök içerisinde e, kök dereceleri aynı olduğunda çarpma işleminde kök içlerini çarpabiliyorduk. iki x artı bir ile e, iki x artı üç ile x artı biri çarptığımızda iki x kare artı beş x artı üç elde edeceğiz. Yani kök, aynı kök içerisinde iki x artı üç ile x artı biri çarptığımızda arkadaşlar bunu elde edeceğiz. Artı kare, karekökü yok ediyordu. Burada da x artı bir kaldı. Eşittir bir. Şimdi burada düzenleme yaptığımızda iki x ile x'in toplamı ne oluyor arkadaşlar? üç x oluyor. Ee, üç ile birin toplamı da dört oluyor. üç x artı dört eksi iki kök iki x kare artı beş x artı üç eşit bir elde ediyoruz. biri sol tarafa, köklü ifadeyi sağ tarafa attığımızda köklü ifadenin yalnız kalması gerekiyordu. O halde üç x artı üç eşittir iki kök iki x kare artı beş x artı üç elde edilecek. Şimdi bu durumda arkadaşlar eşitliğin her iki tarafının karesini alıyorum. Yani üç x artı üçün karesi diyorum. Eşittir iki çarpı kök iki x kare artı beş x artı üçün karesi diyoruz. Ve buradan arkadaşlar devam ettiğimizde üç x artı üçün karesi üç x'in karesi dokuz x karedir. Artı e, üç x ile üçün çarpımının iki katı on sekiz x'tir. Ve artı üçün karesi gene dokuzdur. Eşittir. ikinin karesi dörttür arkadaşlar. Burada kare karekökü yok ettiğinde de ne olacak? Burası da iki x kare artı beş x artı üç elde edilecek. Buradan devam edelim. iki x, dokuz x kare artı on sekiz x artı dokuz eşittir sekiz x kare artı yirmi x artı on iki olacak. Sağ tarafı sola attığımızda bakın x kare olacak burası. Eksi iki x e, eksi üç eşit sıfır elde edeceğiz. Ve buradan arkadaşlar x eksi üç x artı bir şeklinde çarpanlarına ayrılacak. Buradan da x eşit üç ve x eşit eksi bir elde edilecek. Peki x yerine üç koyduğumuzda bakın iki çarpı üç altı, üç daha dokuz, burası üç olarak çıkar. Buraya üç koyduğumuzda da dört, iki oluyor. üç eksi iki bir. Yani bu sağlıyor. Peki eksi bir sağlıyor mu? Eksi biri burada yerine koyarsak sıfır olur. Burada eksi bir yerine koyduğumuzda bir olur. E bir eksi sıfır da bir. Bu da sağlıyor. O halde arkadaşlar çözüm kümesi eksi bire üç olur. Ve mutlak değerli denklemler. Mutlak değerli denklemlerde bilinmesi gereken özellikleri maddeler halinde sıraladım. Birincisi mutlak değer fx'te arkadaşlar. Eğer fx büyük eşit sıfır ise dışarıya bakın olduğu gibi çıkıyor. Ama fx küçük sıfır ise dışarıya işaret değiştirerek çıkıyor. Bu çok önemli arkadaşlar. İkinci özelliğimiz mutlak değer x eşit a ise x eşit a veya x eşit eksi a'dır. Yani şey gibi düşünün. Mesela mutlak değer x eşit beş ise x burada ya beştir ya da eksi beştir. Üçüncü özelliğimiz mutlak değer x eşit mutlak değer y ise ya x eşit y'dir ya da x eşit eksi y'dir. Burada aslında şunu demek istiyor. Yani mutlak değer iki mutlak değer ikiye eşit değil midir? Evet. Yani x, x gördüğünüz gibi y'ye eşit. Ya da mutlak değer iki mutlak değer eksi ikiye de eşittir. Gördüğünüz gibi x eksi ikinin eksi katına eşit oluyor. Ee, yani mutlak değer x e, mutlak değer y'ye eşitse içleri ya eşittir ya da e, biri diğerinin eksi katına eşittir. Evet, orta bir soruyla başlayalım. X kare artı mutlak değer x eksi bir eksi x eşit sıfır denkleminin çözüm kümesini soruyor. Şimdi burada arkadaşlar bu mutlak değeri e, kaldırmadan, yani mutlak değeri yok etmeden bu denklemi çözemeyiz. E, mutlak değerin içi iki durum, e, mutlak değerin içi için iki durum söz konusudur. Yani x eksi bir büyük eşit sıfır olabilir ya da X eksi bir küçük sıfır olabilir. Önce birinci durumu inceleyelim. X eksi bir büyük eşit sıfır ise yani x büyük eşit bir olmuş oluyor. Peki arkadaşlar mutlak değerin içerisi büyük eşit sıfır ise nasıl çıkar dışarıya? Tabii ki olduğu gibi çıkar. Yani x kare artı x eksi bir eksi x eşit sıfır oluyor. Bakın burada eksi x artı x gitti. Eksi biri de sağa attığımda x kare eşit bir elde ediyorum. Ve buradan x eşit bir, x eşit eksi bir e, buluyorum. Burada x eşit eksi bir sağlamaz. Çünkü x büyük eşit bir olmak zorunda. Ama x eşit bir sağlar. Bunu aldık. Peki x eksi bir küçük sıfır ise yani mutlak değerin içerisi sıfırdan küçük ise dışarıya nasıl çıkar? İşaret değiştirerek çıkar. Yani artı x eksi x olur. Eksi bir de artı bir olur. Eksi x eşit sıfır. Ve buradan arkadaşlar x kare eksi iki x artı bir eşit sıfır elde ediyoruz. Burada x eksi birin karesi eşit sıfır demektir. Ve buradan x eşit bir elde ediyoruz. Peki arkadaşlar burada x eksi bir küçük sıfır ne demek aslında? Ee, aslında x küçük bir demektir. Yani x'in birden küçük çıkması gerekiyor. Ama burada, burada gördüğünüz gibi x eşit bir çıktı. Bu da sağlamaz. O halde çözüm kümesi arkadaşlar sadece birdir. Gene orta bir soru. X çarpı mutlak değer x eksi iki eşit üç denkleminin kökler toplamını soruyor. Gene bu mutlak değeri kaldırabilmemiz için x eksi iki için iki durum söz konusudur. Ee, birinci durum x eksi iki büyük eşit sıfır. İkinci durum ise arkadaşlar x eksi iki küçük sıfır durumu. Şimdi bu durumu inceleyelim. Eğer mutlak değerin içi e, sıfırdan büyük ya da sıfıra eşitse olduğu gibi çıkar. Yani x çarpı x eksi iki eşit üç şeklinde çıkar. E buradan x'i dağıttığımızda x kare eksi iki x eşit üç olur. Ve buradan x kare eksi iki x eksi üç eşit sıfır elde ederiz. Bunu çarpanlarına ayırdığımız zaman arkadaşlar bu x eksi üç çarpı x artı bir olacaktır. Eşit sıfır. E, buradan da arkadaşlar x eşit üç ve x eşit bir elde ediyoruz. Eksi bir elde ediyoruz. Düzeltiyorum. E, burada x eksi iki büyük eşit sıfır ne demektir? Bu x büyük eşit iki demektir. Yani ikiye eşit veya ikiden büyük tam sayılar lazım bize. E, reel sayılar lazım. Burada üç ikiden büyük bir reel sayıdır ama eksi bir e, sağlamıyor. E, buradan x eşit üç elde ettik kısacası. Diğer tarafa bakalım. Eğer mutlak değerin içerisi yani x eksi iki sıfırdan küçük ise e, mutlak değerin içi dışarıya işaret değiştirerek çıkacaktır. Yani x çarpı e, artı x eksi x olacak. Eksi iki de artı iki olacak. E, eşittir üç. Ve buradan arkadaşlar eksi x kare artı iki x eşit üç elde ediyoruz. Bunu sol tarafı sağ tarafa attığımızda sıfır eşittir x kare eksi iki x artı üç elde edilir. E, bu denklemin de deltasına bakarsanız arkadaşlar deltası sıfırdan küçüktür. Yani reel kök yoktur. O halde sadece bir tane kök var. E, o kökün toplamı da zaten üç olur.
Evet, zor bir soru. Mutlak değer iki x eksi bir eşit mutlak değer x artı iki denkleminin çözüm kümesini soruyor. Bununla ilgili kuralımız neydi? Kuralımız şöyle bir şeydi. E, mutlak değer x eşit mutlak değer y ise buradan x eşit y ya da ne diyorduk? X eşit eksi y diyorduk. O halde mutlak değerin içleri ya eşittir ya da biri diğerinin eksi katına eşittir. Diyoruz ki iki x eksi bir eşit x artı iki ya da diyoruz iki x eksi bir x artı ikinin eksi katına eşittir. Buradan arkadaşlar x'i sola at, eksi biri de sağa attığımızda x eşit üç elde ederiz. Burada ise iki x eksi bir eşittir eksi x artı eksi iki. Eksi x'i sola eksi biri de sağa atarsak üç x eşit eksi bir elde ederiz ve buradan x eşit eksi bir bölü üç sonucuna varırız. Peki çözüm kümesini soruyor. Çözüm kümesi o zaman ne olur? Ne olur? Eksi bir bölü üçe üç olur. Evet, bir zor soru daha. E, mutlak değer x artı üçün karesi eksi iki mutlak değer x artı altı eksi on beş eşit sıfır denkleminin kökler toplamını soruyor. Şimdi burada e, benzer olan ifadelere değişken değiştirme yöntemini kullanarak ikinci dereceden denkleme dönüştürme soruları çözmüştük. Bu aslında o tarz bir soru. E, mutlak değerin özelliğini de tabii kullanacağız. Bakın burada bu soruyu tekrar dizayn edersek x artı üçün mutlak değerinin karesi eksi, bakın burada iki parantezini alıyorum. Hatta, hatta önce burada iki parantezini alayım. iki çarpı x artı üç olur. Bu iki mutlak değer dışına iki olarak çıkar. Yani burası o zaman ne olur? Ee, burası arkadaşlar e, iki çarpı mutlak değer x artı üç olur. Eksi on beş eşit sıfır. Burada bakın şunlar benzer ifadelerdir. Mutlak değer x artı üçe t dersem eğer, o zaman bizim denklemimiz ne olur? T kare eksi iki t eksi on beş olur değil mi arkadaşlar? Ve bunu da çarpanlarına ayırırsak arkadaşlar t eksi beş çarpı t artı üç olacaktır. Eşit sıfır. Buradan t eşit beş ve t eşit eksi üç elde edeceğiz. Şimdi gelelim buraya. Burada eğer t eşit beş ise ne olur bu soru? E, mutlak değer x artı üç eşit beş olur. E bu da arkadaşlar x artı üç eşit beş ve x artı üç eşit eksi beş e, e, demektir. X eşit iki elde edilir buradan ve buradan da x eşit eksi sekiz elde edilir. E, peki t, t eksi üçe eşit olsaydı ne olurdu? O zaman x artı üçün mutlak değeri eşit eksi üç olurdu. E, mutlak değer e, negatif bir reel sayıya eşit olamayacağından buradan çözüm kümesi boş mu olurdu? E, o halde bizim köklerimiz iki ve eksi sekizdir. Kökler toplamı ise eksi, e, artı iki ile eksi sekizin toplamı olacaktır. Buradan da ne oluyor? Eksi altı oluyor arkadaşlar.
İkinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemleri. A, B, C, D, E, F reel sayı, A, B, C sayılarından en az ikisi sıfırdan farklı olsun. A x kare artı B x kare artı C x y artı D x artı E y artı F eşit sıfır şeklindeki denklemlere ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler denir. Bu denklemi sağlayan x y reel sayı ikilisine denklemin çözüm kümesi deniyor. Birden fazla ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklemden oluşan sisteme de ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemi denir. Kolay bir soru. E, denklem sisteminin çözüm kümesini soruyor. Bakın burada taraf tarafa toplamak suretiyle işleme başlarsak bakın y kareler gidecek. O halde iki x kare eşit sekiz elde edeceğiz. Ve buradan arkadaşlar x kare eşit dört olur. X kare dört ise x eşit ikidir veya x eşit eksi ikidir. Peki e, x kare artı y kare eşit beşi kullanarak y'yi bulalım. Eğer x iki ise x kare artı y karede e, x yerine iki koyarsam ikinin karesi artı y kare eşit beş olur. Ve buradan y kare eşit bir elde ederiz. E, y kare bir ise burada y eşit bir ya da y eşit eksi bir sonucuna ulaşırız. O halde e, çözüm kümesinin ilk elemanlarını yazacak olursam x iki iken y bir olabilir. X iki iken y eksi bir olabilir. Devam edelim. X eksi iki olduğunda gene x kare artı y kare eşit beşi kullanacağım. Bu sefer eksi ikinin karesi artı y kare eşit beş olacak. Ve buradan y kare eşit bir, e, y kare eşit bir elde edeceğiz. Ve y eşit bir, y eşit eksi bir sonucuna ulaşacağız. Bu da şu anlama geliyor. X eksi iki olduğunda y'si bir ya da x eksi iki olduğunda y'si eksi bir olabiliyor. Çözüm kümesi dört elemanlıdır gördüğünüz gibi. Orta bir soru, e, denklem sisteminin çözüm kümesini soruyor. Şimdi burada arkadaşlar e, değişken e, de, değişkeni tek değişkene düşürecek bir e, yöntem uygulayacağız. Yani yerine koyma yöntemini uygulayacağız. Öncelikle burada y'yi çekelim. Y'yi çektiğimizde y eşit on iki bölü x olacaktır. Ve burada çektiğimiz y'yi birinci denklemde yerine yazalım. Bu durumda x kare eksi on iki bölü x'in karesi eşit yedi elde edeceğiz. Ve buradan x kare eksi yüz kırk dört bölü x kare eşit yedi e, elde edeceğiz. Burada x kare ile genişlettiğimizde paydadaki x kareyi yok etmek için yapıyorum bunu. Ne olur? X kare ile x karenin çarpımı e, x üzeri dört olur. Eksi x kare ile yüz kırk dört bölü x karenin çarpımı yüz kırk dört olur. Paydalar gelecek. Ve buradan da yedi çarpı x kare yedi x kare olacak. yedi x kareyi sola atıyorum. Bu durumda x üzeri dört eksi yedi x kare eksi yüz kırk dört eşit sıfır sonucuna ulaşıyorum. Şimdi burada E, x üzeri dördü x karenin karesi olarak yazalım. Eksi yedi x kare eksi yüz kırk dört eşit sıfır olur. Burada arkadaşlar değişken değiştireceğim. X kare yerine t diyeceğim. O halde burası ne oluyor? T kare eksi yedi t eksi yüz kırk dört olacak. Eşit sıfır. Bu da e, artı eksi on altıya artı dokuzdur. Yani t eksi on altı çarpı t artı dokuzdur. Eşit sıfır. Ve buradan t eşit on altı, t eşit eksi dokuz sonucuna ulaşacağız. Peki burada t, x kare eşit t ise önce e, t yerine on altı koyalım. X kare eşit on altı olduğunda x ne olur arkadaşlar? Artı eksi dört olur. Peki x kare eşit eksi dokuz olduğunda ne olur? E, karesi eksi dokuz olan herhangi bir sayı yoktur. Buradan çözüm boş olur. Peki burada y ne olur? Onu bulalım. E, biz y ne demiştik? Y eşit on iki bölü x demiştik. E, o halde arkadaşlar x eşit dört ise y ne olur? Y on iki bölü dörtten üç olur. X eşit eksi dört ise y bu sefer on iki bölü eksi dörtten eksi üç olur. Dolayısıyla bizim çözüm kümemiz dörde üç ya da e, ya da demeyelim ve eksi dörde eksi üç olur. Evet, bu da zor bir soru. X kare artı y kare eksi xy eşit üç e, ve x artı y eşit üç denklem sisteminin çözüm kümesini e, soruyor. Burada gene yerine koyma yöntemini kullanacağım. Y eşit üç eksi x'i e, çekiyorum. Ve çektiğim bu y değerini ikinci denklemde y gördüğüm, birinci denklemde y gördüğüm yere yazacağım. Bu durumda x kare eksi e, düzeltiyorum. X kare artı y yerine üç eksi x yazdım. üç eksi x'in karesi eksi x çarpı üç eksi x eşit üç olacak. Bunu düzenlersem arkadaşlar x kare artı dokuz eksi altı x artı x kare eksi üç x artı x kare eşit üç olacak. Burada x kareleri topladığımda üç x kare oluyor. Ee, ve eksi altı x ile eksi üç x'in toplamı da eksi dokuz x oluyor. Artı dokuz var. Artı üçü sola attığımda ne oluyor? Artı altı oluyor. Eşit sıfır. Ve burada her tarafı üç ile sadeleştirdiğimde ne olur? X kare eksi üç x artı iki eşit sıfır elde ederim. Bunu da çarpanlarına ayırdığımda x eksi iki, x eksi bir eşit sıfır olur. Ve buradan arkadaşlar x eşit iki, x eşit bir elde edilir. Şimdi arkadaşlar e, x eşit iki iken y ne olur? Y eşit üç eksi x ise üç eksi ikiden bir olur. Peki x eşit bir olduğunda ne olur? Y eşit üç eksi birden iki olur. O halde bizim çözüm kümemiz ikiye bir ya da bire ikidir. Ya da demeyelim. E, çözüm kümemiz ikiye bir ve bire iki olur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Twitter slash Fırat Gezgin sayfamı da takip edebilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz beş beş yüz doksan otuz üç altmış bir'dir.